Evet arkadaşlar, kafeden yeni çıkıyoruz. Bir tane elimizde bulunan kalın bir tane kanal aldım gençler. Lambayı bugün vermişler. Yarın gelmesi lazım gençler. Esenkent'te bugün havanın derecesi buzluk kesiyormuş. Ellerimiz bayağı buzluk kesiyor. Buz hakikaten kesiyor. Ellerim donuyor hakikaten gençler. Bu soğukta gençler görmüş olduğunuz gibi. Bu havada video çekeceğim arkadaşlar. Bugün sizlere... Tamam anne. Evet arkadaşlar, bugün sizlere yine video karşınızdayız. Anlatmaya çalışacağım. Annemler eczaneye gidiyorlarmış. Şimdi buraya Süleyman Demirel Caddesi'ni tanıtmam lazım. Hava bugün felaket 19 dereceye değildir inşallah. 19'dan dereceden de aşağıdadır belki de. Genelde de 2 derece 3 derece vardır gençler. Görmüş olduğunuz gibi. Benim telefonumda derece gösteriyordu ama benim telefonumda derece göstermiyor gençler. Görüyorsunuz yani. Yani şimdi bugün yani Adi Elektriğin oraya direkt yola koyacağız. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi burası pasajın oton yıkama yeniyor. Onun da tanıtını videosunu paylaşacağım. Annemler gitmişler eczaneye, bize de görmezler. Onlar görmeden direkt buraya, direkt oton yıkamaya hizmeti şuraya giriyorlarmış. Görmüş olduğunuz gibi. Aydede Elektriğe gittiğimiz zamanlarda bunun kablo yani kanalları yani kurumunu yapacağım genellikle. Bakalım oto yıkamada çalışanlar da kim varmış? Ses yok ama arabayı yıkamıyorlarmış ama genellikle de görmüş olduğunuz gibi. Otoparkı yani pasajın altı otoparkı giriyor gençler. Arabayı yıkıyorlar gençler. Esenkent'in içerisindeki oto yıkama merkez hizmeti buraya genellikle de görmüş olduğunuz gibi giriyorlarmış. Ama çok görüntülü varmış içerisinde otoparkta. Otoparkta acayip çok görüntülü varmış. Orada arabayı yıkıyorlar, arabayı temizliyorlar. Bak motor geldi, motoru yıkayacaklar. Görmüş olduğunuz gibi. Otoparka çıkanlar da böyle bir tane böyle bayır yol var. Şurada da bir tane kepenk var, görüyorsunuz. O kepenklerle giriyor. Ben de hiç bilmiyorum. Depoya gidiyordu. Depolamayı alanı özel bir odası vardır. Oraya gidiyordu. Ellerim doldu gençler. Esenkent bayağı çok soğuk. Bayağı Esenkent'i bazen her çıktığında Süleyman Demirel Caddesi Emir Öngören'de Bahçeşehir Esenkent videolarında eminim paylaşabilecek.
Evet arkadaşlar, kamera tutamıyorum buzluktan donuya görmüş olduğunuz gibi. Orada da bir tane kafenin arkasında duş kapısı varmış. Kafeye de oradan giriş yapılıyor ama onu genel gayda genellikle şey için kullanıyorlardır. Personeller çalışıyorlardır kafede. Onun için kullanıyorlardı belki gençler. Nereden biliyorsunuz? Onun için kullanırlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bizim Emir Öngören de geri döndü. Bahçeşehir Esenkent'e. Ellerim çok acıyor, çok üşüyor ya gençler. Arkadaşlarımda da selamlarımı alayım mı dedi. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi selamlara verelim de ben. Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Ne haber, ne yapıyorsun?
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
İyiyim. Elimde kamera var, video çekiyorum.
Beni mi çekiyorsun?
Ne şeyi çekiyorum? Esenkent. Hava kötü. Hava kötü olduğunda, hava kötü olursa kayıtı alıyorum. Video kayıtı giriyor, videoyu çekiyoruz.
Hayırlı olsun.
Bunu atınca, YouTube'dan atınca göreceksiniz. İzleyeceksiniz yani abi.
Emir'cim bize atma, telif yersin.
Ne abi?
Bize atma, telif yersin.
Bize atmıyoruz, YouTube'dan atıyoruz. İnternetten paylaşıyoruz. Bu videoyu paylaşınca, izleyince göreceksiniz. Esenkent hava durumları çekiyoruz biz.
Oo maşallah.
Hava kötü, hava kötü.
Evet.
Hava kötü olduğu için havayı çekiyoruz biz. Hava bayağı derecesi de 2 derece.
Emir, bu videoyu paylaşma, küfür ediyorum.
Para bandı var mı beyler? Para bandı var mı? Para bandı. Oğlum var ya burada oğlum.
Paylaşma.
Aa versene oğlum burada. Aa var oğlum versene lan.
Yeniden çek Emir. Yeniden çek.
Yok yok yok. Evet arkadaşlar. Onlar koyuncu adam istemiyormuş ama yapacak bir şey yok. Bu videoyu paylaşacağız arkadaşlar. Soru soruyorum durduk yere Esenkent hava durumunu çekiyorum diye. Videoyu ben tekrardan kaydı tekrardan da gireyim. Binden de gireyim. Arkadaşlar ben böyle yapamam gençler. Yapacak bir şey yok gençler. İnternetten ondan da paylaşınca sizde de izleyeceksiniz. Göreceksiniz hangi YouTube'dan koyacağını koymayacağını. Lav mısınız ya? Ne alakası gençler? Sana bir şeyle yaptılar internet sayfaları. Bir şey yapmadık ki gençler.
Esenkent kötü gençler. Esenkent kötü, videoyu durdurup kaydı girip tekrar başlatamam gençler. Hava bayağı bulutluymuş, görüyorsunuz. Kuyumcu adamlar da diyorlarmış ki kankamlar onlar. Emin abi 5 dakika videoyu kapat diyor. Sonra tekrar başlat diyor. Evet arkadaşlar, ne yapayım gençler, ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Paylaşmamız gerekiyor, paylaşacağız. Ne yapayım ben de gençler? Bizim kafe burada kalıyor. Kuyumcu. Kafenin sol tarafında kalıyor gençler. İçeriye girecektim, ısınacaktım kuyumcunun içerisinde. Adamlar söylendikleri zamanlarda direkt annemler de duymaz. Annemler gitmişlerdi tam eczaneye görmüş olduğunuz gibi. Bunu da taşıyacağım. Aydede Elektriğe gideceğim. Aydede Elektriğe gittiğim zaman evin içerisinde görüntüyü çok fazla algılamayı istemiyorum gençler. Annelerin gelmesini bekliyorum. Geldikleri zamanlarda acilen direkt eve gitmem lazım. Çünkü ellerim felaket, bak kıpkırmızıya dönmüşmüş. Ellerim kırmızı olmaya başlamış, görüyorsunuz. Ellerim doluyor artık, kırmızı donuyor. Annemler, kızlar da gelsin. Ondan sonra direkt acilden direkt eve gitmemiz lazım. Ben daha çok kapalı alanlarda duramam ama yani maskem yok benim. Erdoğan'dan şeyler alakalı şeylerin gününü söylemiş ya Erdoğan. Dışarılarda bu dönemler maskeler takılmayacak diye. Kapalı alanlara girdikten sonra maske takılması gerekiyor. O yüzden bu çok fazla boşa boşa kapalı alanlara girmeyeceğim ama. Güzel. İnşallah görmez beni kuyumcu gençler. Görünce çok çok yalan anlatıyorlar. Çok uzun video çekmem ama insan içerisinde çıkarsa gelen donuyor yani. Evet arkadaşlar, Planet gelmiş. Kuaförde sanki Planet alarmı var gençler. Bu da bir şey var sanmıştım ama Planet değilmiş gençler.
Selamünaleyküm, hoş geldiniz.
Ne oldu canım?
Planet arabası gelmiş. Nereye gelmiş o?
Ne?
Planet alıyor, yazıyor. Alarm şirketin.
Bizim değil.
O bizim değil. Kuaförün değilmiş gençler. Kuaförde de varmış ya alarm. Gençler. Esenkent'in en Süleyman Demirel en caddelerde de tıraş olmak isteyenler buraya gelebilirler. Esenkent'in nerede de oturuyorsan, Süleyman Demirel Caddesi'nde yaşıyorsan buraya girip tıraş olabilirsiniz. Adamlar güzel yapıyorlar, tıraş ediyorlar. Buraya girip olabilirsiniz tıraşımızı. Görmüş olduğunuz gibi. Bu kuaförün ismi gençler. Bu kuaförün ismini sahibin ismini vermiş. Özgür Aras. Özgür Aras dükkanına girip güzel saç kestiriyor ve tıraş oluyor. Sakal bir tıraş. Değişik şeyler, sakal tıraşı, saç kestirme. Özgür Aras'tan dükkanınıza girip Süleyman Demirel Caddesi'nde yaşayabiliyorsan oraya girip tıraşımızı olabilirsiniz. Annem inşallah kuyumcu da söylemez. Geliyorlar anneler, gençler. Artık eve gideyim çünkü acilen eve gitmem lazım. Bugün yaşıyorsan İstanbul Süleyman Demirel çok felaket kötüymüş. Artık yolumuzu çekelim. Şimdi bugün Aydede Elektriğe gideceğim ama bugün Aydede Elektriğin binanın kapısının önüne geldiğim zamanlarda kaydı kapatmam diyorum gerekiyor. Ne diyeyim gençler? Duraklarda durduk yere otobüs bekleyenler, insanlar var gençler. İşe gidenler var, işten gelenler var. Ne yapsın onlar gençler? Arabaları yoksa ne yapacaklar gençler? Biz de Aydede Elektriğe gidiyoruz gençler. Arkadaşlar şimdi bugün videolarımız çağda görmüş olduğunuz gibi araba geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar araba asla beni çarpacaktı ki. Burada hızlı olmam lazım. Annem de korkuyorlarmış araba niye çarpar diye. Annem de hiçbir şey dememiştir. Araba yakınından geçti.
Artık yani yemin ederim araba markalarını tanıyorum. Araba markası Fiat, Renault, Clio, Passat'ları hepsini, araba şeyleri, markalarım. Araba markasının hepsini Emir Öngören de hepsini tanıdı gençler. Ellerim çok donmaya başlamış gençler. Arkadaşlar bugün kuyumcuya bir şey demeden oradan kaçtık direkt. Adamlar boş boş söylenmişler. Altın satanlar. Altın satanlar. Aslan kuyumculuk çalışanlar. YouTube'u kapat. Ne alaka? Ne kapatayım YouTube'u gençler? Kanalını hala video çekmeyi, Esenkent'te de video çekmeye devam ederim gençler. Ne yapayım gençler? Hava kötü ne sabah? Hava kötü oldukça Emir Öngören direkt kayda girmeye başlamış. Direkt kamera kayıtlarının altında. Ne sabah gençler? Normalde hava kötü olmasa normalde ben bu dönemlerde video çekmeyecektim gençler. Yakında da İstanbul'a inşallah Allah kar gelecekmiş. Mart ayından sonra bir daha kar yağmaz artık çünkü yaz geliyor gençler. Yeni 2022 yazın için herkes dünyaya hayırlı olsun arkadaşlar. Adam gayda o kuyumcudaki internete çıkmanı istemiyormuş. Yapacak bir şey yok çünkü başka çekeceğimiz görüntülerle var. O yüzden bu videoyu paylaşacağım gerekiyor. Bu videoyu paylaşacağız mevcut gençler. Bir daha çünkü video çekemem. Tamam, bu videoyu tamam çektik. Bu videoyu internetten paylaşmak gerekiyor. Tamam gençler. Yapacak bir şey yok gençler. Bu videoyu paylaşmak gerekiyor. Adam zaten o YouTube kanalına çıkmayabilir. Çok fazla Aydede Elektrik, kuyumculuk, altın dükkanına girip öyle böyle bu dönemlerde video çekmiyorduk ki gençler. Ondan bir şey olmaz artık gençler, ne yapalım?
Ayda elektrik.
Arkadaşlar bizim çocuklar tanıdık Aydede diyorlar var ya gençler. Onlar kardeşlerimiz takipçileri gelen. Aydede Elektriği takip etmişler. Takipçiler diyorlar ki Aydede Aydede diyorlar gençler. Arkadaşlar bugün siteye girdiğim zaman kapatacağım bugün videoyu gençler. 14 dakika video çektik. Süleyman Demirel Caddesi en son sağ tarafta Park Bey dışarıda açılan dükkanlarında pasaport pizzanın önüne geldiğimiz zaman Süleyman Demirel Caddesi bu yol bitmiş oluyor. Durak bir de iyi ki de kalabalık gençler. Herkes burada şey bekliyorlar ama otobüs bekliyorlarmış. Herkes duymadan önünden geçmem lazım.
Herkes iyi ki de duymamış gençler. Duysaydı Allah durakta çok fena kavga çıkardı diye hissederdim gençler. Durakta iyi ki de kavga çıkartmamışlar. Arkadaşlar durakta kavga çıkarsa bu videoyu internetten koyamazsın. Bu videoyu internetten korunmaz. O zaman Aydede Elektriği komple YouTube kanalını kapatırlardı beni o zaman. Aydede Elektriğin hemen şeyleri kapatırlardı. Kanalını kapatırlardı. Durakta kavga çıksaydı bu video korunmazdı. Paylaşamazdım YouTube'dan videoyu. Adam internette de çıkmamı istemiyorum diye. O demişse de onda bir şey olmaz gençler. Bu kadar uyarı verdi bu kadar. Bu kadar bir şey olmaz gençler. Bir şey olmaz. Bu kadar niye bir şey olsun gençler? Mecburen paylaşmamız gerekiyor videoyu. Bak başka şeyler çekecek. Esenkent'te mahalleyi çektik. Mahalle hava durumunu çekti. Başka şeyler çekecek şeylerimiz var. Hava durumlarımızın çekecek şeylerimiz var. Başka şeylerimiz var. Sadece kuyumcunun içerisinde görüntüyle algılandık ki kuyumcuyu çekmedik ki biz sadece bu videoyu. Bu videoda da başka şeylerde de yaşadık. Aynen yani başka şeyler de yaşayabiliriz ama yani sadece illa kuyumcuya gidip sadece kısa video çekecek değil. Esenkent kötüydü ama hava kötü koşullarından mecburen paylaşacağız bu videoyu. Hay gençler, saç kurutu makinesine ısınmam lazım direkt gençler. Aydede Elektrik'te saç kurutu makinem var. Ellerimi ısıtmam lazım. Ellerim çok fena acıyor gençler. Şimdi Aydede Elektrik'e gireceğim. Girdiğimde kurumu yapacağım. Arkadaşlar kendinize iyi, iyi bakın. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Aydede Elektrik yazarsan çok sevineceğim. Videoyu yükleyebileceksem bu da kapatıyorum videoyu. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.